Merhaba sevgili öğrenciler. Dersimizin adı Bilgisayarda Mobilya Süsleme Resmi. Konularımız geometrik motifler, bitkisel motifler, Rumi motifler, insan ve hayvan motifleri, kenar ve kitabı motiflerinden oluşmaktadır. Bu dersimizde geometrik motifler içerisinde yer alan basit bir geometrik şekilden motif oluşturmayı göreceğiz. Şeklimizi incelediğimizde dikdörtgen şeklindeki bir şeklin uç kısımlarının sivriltilmiş olduğu ve bunun bir merkez etrafında çoğaltılarak motif oluşturulduğunu görüyoruz. Şimdi bu motifi çizmeye başlayalım. Motifimi C A D programlarında çizeceğim. Şimdi daha önceden JPEG olarak kaydettiğim motifi bilgisayarımın içerisine, yani programın içerisine sürükleyerek atıyorum. Evet. Daha önceden de söylemiştim. Şeklim dikdörtgen şeklinde uç kısımları sivriltilmiş ve bir merkez etrafında döndürülerek çoğaltılmış. Bunun için dikdörtgen çizme komutuyla başlayabiliriz. Dikdörtgen komutuna giriyorum. Herhangi bir nokta işaretliyorum ve X yönünde yetmiş, Y yönünde yüz kırk bir dikdörtgen çiziyorum. Şimdi dikdörtgenimin uç kısımlarını e, sivri hale getirmek için bir yardımcı doğru kullanacağım. Bunun için line komutuna girdim ve on beş birim yukarıya çizgi çizdikten sonra bu çizgiyi iki köşe noktayla birleştirdim. Evet, şeklimi ortaya çıkarabilmek için trim komutuna giriyorum. Onaylıyorum, enter'a basıyorum ve şu çizgileri siliyorum. Daha sonra bağımsız olan çizgiyi de ayrıyeten seçip delete tuşuyla siliyorum. Burada e, offsetleme yapmam gerekiyor. on birim yaklaşık. on birim offsetleyeceğim. Fakat offset şimdi komutuna girdiğim zaman, on birim offsetlediğim zaman bakın her biri bağımsız olduğu için çizgilerin ne yapıyor? Bu şekilde bir e, offsetleme yapıyor. Uç kısımdan tekrar trimlemem gerekiyor. E, ben başka bir yol göstereceğim sizlere. E, çünkü başka bir e, çiziminizde onu kullanabilirsiniz. Çizgiyi birleştirmem gerekiyor. Bir bütün haline getirmem gerekiyor. Bunun için join komutunu kullanıyorum. Join komutuna giriyorum ve bütün çizgilerimi seçiyorum. Tek tek de seçebilirsiniz. Şu şekilde aşağıdan gelmek suretiyle yeşil pencerenin içerisine alıp bu şekilde de seçim yapabilirsiniz. Evet, gördüğünüz gibi Şeklim bir bütün halinde. Artık offsetlerken tek tek çizgi halinde değil, bir bütün olarak offsetleme yapabileceğim. Offset komutuna girdim. Offsetleme mesafesini giriyorum. on ve çizgimi içeriye doğru offsetledim. Şimdi bunu çoğaltmamız gerekiyor. on tane. Çoğaltabilmemiz için e, şunu yapmam gerekiyor. E, eğer şu noktanın orta noktasını merkez almaya kalk, e, alırsam e, şeklimin orta kısmındaki yıldız biraz daha küçük çıkacak. Yani şeklimize biraz benzemeyecek. Dolayısıyla bir on beş birim aşağıdan almam gerekiyor. Bunun için yardımcı bir doğru çizeceğim. Line komutuna girdim. Aşağıya doğru sürükleyip on beş yazdım ve diğer köşeden de aynı şekilde eşitledim. Gördüğünüz gibi merkez noktam on beş birim aşağıda olacak. Bunun için e, array komutuna giriyorum. Array komutu rectangle array ve polar array diye e, oluşuyor. Rectangle array e, satır sütun oluşturma şeklinde çoğaltma yapıyor. Polar array ise bir merkez etrafında döndürerek çoğaltma yapıyor. Path array ise bir yol gösteriyorsunuz. O yol etrafında çoğaltma yapıyor. Ben motifime uygun olarak kullanacağım e, komut polar array. Dolayısıyla giriyorum komutuma. Nesnemi seçiyorum. Onaylıyorum. Benden bir merkez istiyor. Merkezi gösteriyorum. Gördüğünüz gibi çoğaltma işlemini gerçekleştirdi. Fakat benim e, resmim on taneden oluşuyor. Dolayısıyla buradaki items kısmına on yazıyorum ve on tane çoğaltma işlemini yapıyorum. Gördüğünüz gibi resmimiz Polar Array komutuyla çoğaltılmış oldu. Şimdi e, iç kısımlarını, e, orta kısımlarını trimleyeceğim. Ama trim komutuna girmeden önce bakın bunu bir grup halinde e, getirdiği için bunu explode komutuyla parçalarına ayırmam gerekiyor. Explode komutuna giriyorum, seçiyorum, nesneyi seçiyorum, onaylıyorum. Evet, gördüğümüz gibi parçalarına ayrılmış oldu. Şimdi trim komutu ve gerekli yerler budandıktan sonra en son iç kısımlarını siyahla boyayacağım. Arka ekranı beyaz yapacağım ve daha sonra da resim olarak kaydetmeyi göreceğiz. Trim komutuna giriyorum. Onaylıyorum ve başlıyorum uç kısımlarından trim komutuyla temizlemeye. Evet, bu şekilde şeklimi Uç kısımlarını ve diğer kısımları trimlemek şartıyla gerekli temizlemeyi yapıyorum. Evet, şu yardımcı doğruyu sileceğim daha sonra. Daha önceden de söylemiştim. Resmin en fazla uğraştıran kısmı trimleme kısmı. Şöyle çoklu seçme yaparsanız diğer çizgilere değdirmeden tabii biraz daha pratik trimleme yapmış olursunuz. Gördüğünüz gibi pan komutu trim komutunun içerisindeyken aktif halde, aynı zamanda zoom komutu da e, mouse'unuzun topuyla ileri geri hareket ettirdiğiniz zaman e, resminiz yakınlaşıp uzaklaşabiliyor. Böylelikle daha rahat bir trimleme yapma şansına sahip oluyorsunuz. Evet, böyle. Diğer şekillere dokunmadan, diğer çizgilere dokunmadan, çünkü dokunduğum zaman onları da silecek ve böylelikle geri aldığımda bu sefer başa dönecek trim. Bu nedenle ona büyük özen gösteriyorum. Evet, şu kısım kaldı sanırım. Tek tek de yapabilirsiniz. Evet, yapmadığımız yer kaldı mı? Bakıyorum. Kalmadı. Evet, trim komutundan çıkıyorum. Daha önce yardımcı doğru olarak kullandığım çizgiyi seçip klavyemden delete tuşuyla siliyorum. Şimdi e, Sırada kullanacağımız komut e, hatch komutu. Fakat o komuta girmeden önce e, şimdi ben burada hatch komutundan siyahı kullandığım zaman zaten arka ekran siyah olduğu için resmim e, bu görünen şekle benzemeyecek. Dolayısıyla arka ekranı ne yapmam gerekiyor? Beyaz yapmam gerekiyor. Nasıl yapıyoruz? Şu şekilde e, komut satırına op yazıyorum. Yani options, ayarlar. Ayarlar sekmesine girdik. Ayarlar sekmesinde kısaca bir bilgi verelim. Ondan sonra da e, ekranımızın arka planını e, beyaz yapalım. Display sekmesinde Colors kısmı, işte söylediğim gibi e, arka planın rengini ne yapabiliriz? Buradan ayarlayabiliriz. E, Fonts, yazıların stilini ve yazıların tipini buradan e, seçebiliriz. O ayarların yapıldığı kısım. Cursor size, cursorumuzun büyüklüğünü buradan ayarlıyoruz. Çok büyük olmasına gerek yok. Bu kısımdan bu ayarı yapabiliyoruz. Open the Save sekmesinde e, kaydettiğimiz dosyanın hangi sürümde kaydedeceğini burada gösteriyor. Alt sürümlerinde kaydetmek her zaman avantajlı. Çünkü e, başka bir bilgisayarda açacağımız zaman orada alt sürüm olabilir. Biz üst sürümde eğer kaydedersek dosyamız açılmaz, hata verir. E, otomatik save kısmında dosyamızın kaç saniyede bir otomatik kaydedeceğini söylüyor ve bunu Program Files'ın içerisinde bir yere atıyor. Daha sonra elektrikler kesildi. Eğer çizimimizi kaydetmemişsek bu kısma girip e, en son haliyle ne yapabiliriz? Dosyamızı açabiliriz. Create kısmında bakın bunu seçtiğim zaman kaydettiğimde D W G'nin yanında bir de bak dosyası oluşturuyor. Yanlışlıkla D W G formatını sildiğimiz zaman e, bu bak e, formatının üzerine e, D W G yazarak e, ne yapabiliriz? D W G'ye çevirebiliriz. Bunu çok tercih etmiyorum. Neden? Çünkü bilgisayarımda gereksiz yer e, kaplıyor. Dolayısıyla e, seçmiyorum ama tercih edenler seçebilir. Bu kısmında e, şifre koyabiliyoruz çizdiğimiz dosyaya. Yani bizden başka kimsenin ulaşmasını istemiyorsak buraya şifre girebiliriz. E, yazıcı ayarlarının yapıldığı kısım. Eğer bir yazıcınız varsa onunla ilgili burada ayarları yapabilirsiniz. Yani nereye atacağını vesaire kaydettiğinde bunları seçebilirsiniz. Yazıcının hangi yazıcı olduğunu seçebilirsiniz. Sistem ayarlarının yapıldığı kısım, yani performans vesaire. E, burası e, kullanabileceğimiz özelliklerden birisi. E, özellikle e, şu kısım bizim mouse'umuzu kullanma şekliyle. Turn on time kısmı e, gayet kullanışlı. Yani e, mouse'umuza E, sağ tık tıkladığımız zaman Enter, ikinci defa tıkladığımız zaman e, en son girdiğim komuta giriyor. Dolayısıyla kullanışlı bir özellik. Bunlar da diğer e, özellikler. Bunları da deneyerek görebilirsiniz tek tek. Burada e, çizeceğimiz çizimin e, hangi ölçü biriminde çizileceğini ayarlıyoruz. Drafting kısmında bakın seçerken Object Snap yakalama noktalarında mesela şöyle gireyim, biraz büyüteyim. Şimdi bir çizgi çizeceğim diyelim. Bakın gördüğünüz gibi kocaman ne çıkardı? Bir şekil çıkardı. Bunu çok tercih etmiyoruz. Neden? Çünkü e, küçük resimlerde ne yapacak? Bize sıkıntı çıkaracak. Yani yakalama noktaları sorun oluşturacak. Şunu büyütelim. Bakın bunu da görelim. Gördüğünüz gibi kürsörüm ne yaptı? Büyüdü. Evet, tekrar eski haline alıyorum. E, rengini de buradan ayarlayabiliriz. E, üç D modeling kısmında e, üç boyutlu çizimlerde kullandığımız ayarların kısmı. Gelelim selection kısmına. Bakın burası seçim yaparken bakın girdim. Ee, mesela trimleyeceğim. Gördüğünüz gibi bakın büyük oldu. E, bu da kullanışlı olmuyor çok fazla. Neden? Çünkü küçük resimlerde silerken diğer çizgiye de dokunma olasılığı, olasılığı var her zaman. Dolayısıyla bu da istediğim bir şey değil. Mümkün olduğunca küçük yapmaya çalışıyorum. Buysa seçtiğimiz çizginin vertex'in e, boyutunu ayarlıyor. Bakın bunda da yine aynı şekilde e, seçim yaparken özellikle e, vertexlerden çekerken ne yapabilir? Benim için sıkıntı oluşturabilir. Mümkün olduğunca küçük tutmaya, çok küçük de olmasın. Çünkü yakalamakta bu sefer sıkıntı yaşıyoruz. Bu da onun rengini ne yapabiliriz? Onun rengini ayarlayabiliriz buradan. Evet. Ayarlar bu şekilde. Şimdi ekranımın arka planını beyaz yapacaktım. E, display sekmesinden Colors'a girdim. Ve buradan beyazı seçip okeyledim. Evet, gördüğünüz gibi ekranımın arka planı beyaz oldu. Şimdi siyaha taramam gerekiyor. Bunun için komutumuza giriyoruz. Buradan siyah rengi seçmem gerekiyor. Evet, buradan siyahı seçiyorum. Yine aynı şekilde buradan da seçebilirim tekrar. Bakın üstüne geldiğim zaman nereyi yapacaksam orayı siyah gösteriyor. Benim yapacağım yerler şu kısımlar. Üstüne bakın dokunduğumda gördüğünüz gibi şeklimi ne yaptı? Siyaha boyadı. Şimdi bunu e, Resim dosyası olarak, yani JPEG dosyası olarak ve P D F olarak kaydetmeyi görelim. Bunun için e, daha önce dosyamın içerisine attığım e, JPEG resmini siliyorum. Evet, ekranıma geliyorum. Komut satırına, komut satırına save image yazıyorum. Evet, onaylıyorum. Dosyanın ismini yazalım. Basit geometrik motif diyelim. Seçtik. Bakın burada e, hangi e, formatta, resim formatında kaydedeceğini, işte B M P, TIFF, JPEG, P N G, JPEG'de kaydedelim. E, kaydetme yerini gösterdikten sonra save diyorum ve kaydetme kalitesini ayarladıktan sonra OK dediğimde, evet, hemen bakalım masa üstümüze. Bakın burada gördüğünüz gibi resmim kaydedildi. Şimdi bir de P D F olarak nasıl kaydederiz ona bakalım. Bunun için e, A simgesinden print, yani çıktı alma kısmına geliyoruz. Bakın buradan eğer yazıcımız varsa yazıcımızı ne yapabiliriz? Tanıtabiliriz. Yazıcımıza e, direkt gönderip çıktı alabiliriz. P D F olarak kaydedeceğim ben. Dolayısıyla buradan D W G to P D F sekmesine geliyorum. Burada kağıdımı ayarlıyorum. İşte hangi kağıdı kullanacaksak A dört ölçüsü iki yüz ona iki yüz doksan yedi. Display, işte buradan e, pencereye almam gerekiyor. Yani resmini kaydedeceğim şeyin e, almam gerekiyor. Buradan bakın ortalayabiliriz. E, bunu e, açtığımız zaman bakın burada ölçekli de ne yapabiliriz? Kaydedebiliriz. E, ben kağıdıma büyütsün diyorum. Yani kağıdımın ölçüsünde yapsın diyorum. Yine aynı şekilde bakın şurada e, kağıdımı ne yapabilirim? Dik ya da yatay kullanabilirim. Bu kısımları yaptıktan sonra işte şurada e, çizgilerimi siyah beyaz yapabilirim, renkli yapabilirim vesaire. Buradan bu ayarlar yapılabilir. Bunlar yapıldıktan sonra OK diyorum. Nereye kaydedeceğimi istiyor. Masa üstüne kaydedelim. İsmini yine ne yazalım? Basit geometrik motif diyelim. Evet. Save dediğimizde evet, gördüğünüz gibi kaydediyor. Evet, kaydetti ve ekranımıza gördüğünüz gibi geldi. E, P D F olarak da ne yaptık? Resmimizi kaydettik. Evet.
Bugün bu dersimizde e, basit bir geometrik şekli e, çoğaltarak e, nasıl bir motif oluşturduk? Geometrik motif oluşturduk. Onu onu yaptık. E, bir sonraki derste görüşmek üzere.